Hmm, aa, nefis olmuş. Eline sağlık. Kız sen ne koydun bunun içine? Vallahi bu bizim kulüpteki köftelere bin basar. Şengül, senin canın mı sıkkın? Neyin var?
Nebahat Hanım, ben cahil miyim?
Hı? Nasıl yani?
Hani okulu tam okuyamadım ya, kendime ait bir iş de kuramadım. Cahil biri miyim ben?
Hmm. Şengül'cüm, bak sen cahil mahir değilsin. Sen sadece istediğin kadar okuyamamışsın. E iş kuracak ekonomik imkanlara sahip olamamışsın. Hepsi bu. Ama sen kendi ayakları üstünde duran, çocuklarına kendisi bakan güçlü bir kadınsın. Vicdan sahibisin, saygılısın, nerede nasıl davranacağını biliyorsun. Eline imkan geçerse okulunu da okursun, işini de kurarsın, her şeyi yaparsın sen.
Yapar mıyım öyle mi diyorsun?
Yaparsın tabii. Bak güzel bir söz vardır. Benim hayatımın bir gününü bile yaşamamış birinin sözüyle ben yıkılmam diye. Sana kim öyle dediyse seni hiç tanımamış o. O yüzden duyma bile duyma. Sen kendi gücünün farkında ol, yeter.
İyi ki içimi size açmışım Nebahat Hanım. Çok iyi yeriniz bana, sağ olun. Bir birkaç köfte daha koyayım mı size?
Ay yok, yok vallahi yerim yani, kanıma giriyorsun da. Kalorileri <laughs> aldık be Şengül. Ama çok güzel ha. Sen öyle dükkan mükkan açsan ben kulübün bütün köfteleri möfteleri her şeyi senden alırım.
Açsam alırsın yani ha?
Alırım tabii.
Açsam mı bir dükkan?
Bana bak. Sen öyle köfteci möfteci açacaksın, benim evi boşlayacaksın değil mi? Bak bana ev işlerini yıkma, benim düzenimi bozma, vallahi çıldırırım.
Ağzından yel alsın Nebahat Hanımcığım. Olur mu öyle şey ya? Sen benim hayatımın birinci kişisisin. Önceliğimsin. Dünya bir yana sen bir yana, ben bırakır mıyım seni? Hani öyle bir iş olsa o iş başka sen başka. Hayatta bırakmam seni.
Canımsın canım. Ben de seni hiç bırakmam. Ama diyorum ki light köfte yapsana. Ha? Light olmaz mı bunların?
Ya bırak Nebahat Hanım, köftenin light'ı mı olur ya? Köfte candır. Köfte köfte gibi yenir. Ye köfteni.
Yedirdim vallahi ama çok güzel. Ama bayıldım.
Şengül. Ne oldu ya? Acil acil dedin geldim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir sıkıntı mı var? Bebeğin mi şey oldu yoksa kız?
Yok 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 bebeğe bir şey olduğu yok. Bebekle ilgili değil, konu benimle ilgili.
Seninle mi ilgili?
Ha.
Hayırdır?
Orhan bak, biz boşanırken ben senden nafaka istemedim. Tek kuruş para da almadım. Ama artık başa çıkamıyorum. Çocukların masrafı, kış hazırlığı, okul hazırlığı, evin giderleri. Bunların hepsiyle ben bir başıma mücadele ediyorum. Ama artık başa çıkamıyorum, yardıma ihtiyacım var.
Tamam Şengül, tamam. Ya ben sana demedim ben her zaman sizin yanınızdayım diye. Tamam. Al şu kartı kullan.
Kaç para kullanabilirim buradan?
Ya ne kadar ihtiyacınız varsa harca işte. Bunun limiti var zaten. Ben sonra hallederim. Dükkanın kartı bu.
İyi sağ olasın, o zaman gideyim hadi.
Dur ya dur bir dakika dur. Sen sabah niye surat salladın bana? Niye soğuk yaptın öyle? Ha?
Orhan biz boşandık artık. Sen o aradığın sıcaklığı git vizyon sahibi karının kollarında bul.
Allah Allah ne diyorsun sen? Ne vizyonu ya? Ne diyorsun Şengül?
Ben kendi işimin bir patronu olayım da vizyon muymuş, vizyon muymuş görürsünüz. Ha Osman Efendi geldim geldim ben.
Ha, hoş geldin Şengül Hanım.
Hoş bulduk.
Ne yaptın? Halledebildin mi parayı?
Halletmem ya, hallettim tabii. Dur. Al. Tam elli bin lira. Geri kalan da çalışıp öyle ödeyeceğim, olur mu?
Tamam Şengül Hanım. Aksi taksi ödersin kazandıkça.
Allah razı olsun.
Buyur. Hayrını gör.
Ay.
Artık benlik bir şey yok. Haberleşiriz. Hadi bol kazançlar.
Sağ olasın. Aslanım ve Şengül, kafana koyduğunu yaptın. Mekan sahibi oldum. Ay ne güzel araba. Erik gibi. Aferin Orhan. Aylar sonra kredi kartınla da olsa babalığını yaptın. Kuzum kısmetiyle geldi.
Ne kornası ya bu bu saatte? Ne bu?
Tamam dur. Bu ne ayol böyle?
Ne oldu? Bilemedin mi? Minibüs.
Minibüsçü mü oldun sen? <laughs> Ay dur dur. Bugün söylediklerimden etkilendin de iş kadını mı oldun sen? Kıyamam ya.
Gül sen gül daha. Bayan vizyon musun, vizyon musun? İzle ve gör. Mekanın sahibi geldi.
Oo, yürü be! <laughs> Minibüsçü havası mı attı ya bu bana? Çapsız. Deli mi ne?